Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Doğallık, doğal yaşam, doğayla birlikte olmak, semanın düzenine tabi olmaktır. Dolayısıyla semala bütünleşmek, semala birlikte en üstün vasıflarla en iyi şekilde yaşama doğal yaşam da diyebiliriz. Bu konuda bir ayeti inceleyeceğiz. Mealen ayet şu şekildedir. Ayet Nuh suresi 10, 11 ve 12. Ayetlerdir. Yani 3 ayeti bütün halinde inceleyeceğiz. Gelin Rabbinizin mağfiretini isteyin. Çünkü O çok bağışlayıcıdır dedim. Bol hayır süt ile üzerinize semayı yani göğü salsın bıraksın. Mallar ve oğullar vererek sizin imdadınıza koşsun. Sizin için bahçeler yani cennetler yapsın, ırmaklar yapsın. Nuh suresi 10, 11 ve 12. ayetler mealen bu şekildedir. Biraz bu ayetlerden anladığımızı özet olarak söylersek, bunları biraz açarsak, daha anlaşılır kılmaya çalışırsak, gelin Rabbinizin mağfiretini isteyin. Allah'tan bağışlanma isteyin deniyor. Yani insanlar Allah'tan sık sık bağışlanma istemesi gerekir. Bazı insanlar ihtiyaç hisseden, yanlış yaşamdaki insanlarsa yanlış yaşamdan doğru yaşama, doğal yaşama geçmek için, geçiş için, yani istikamet için, hidayet üzere yaşamak için bir mağfiret istemesi vardır. Bu yanlış yaşama tövbe edip hidayet üzere doğalla birlikte Rabbin düzenine uyarak yaşamak için, istikametini belirlemek için yapılan bir dua, mağfiret dilemesi, bağışlanma talebi var olur. Bu tövbe nitelikli olur. Yani istikametini, yönünü belirleme nitelikli olur.
İstikamet üzere olan, hidayet üzere bir yaşam tarzı seçip o şekilde yaşayanlar da hatalar yapabilir. Onlar da o hatalarından dolayı bir daha o hataları yapmamak kastıyla Rabbimizden bağışlanmak istememiz gerekir. Niye Rab kelimesi, Rab sıfatı seçilmiştir? Bizim doğal yaşam, doğa kanunları dediklerimiz Rabbimizin fiilleridir. Rabbimizin düzeni ve o düzeni işletme tarzıdır. Yani Rabbimize tabi olmaktır. Rabbimiz doğal yaşam Rabbimize tabi olmaktır. İşte onun düzenine aykırı yaşamlarımız olduğu zaman mağfiret istememiz gerekir. O yaşam tarzını bir daha yapmamak üzere o azimle Rabbin düzenine tekrar yönelmek, yanlış davranışlarımızdan uzaklaşıp kalıcı bir şekilde Allah'ın düzenine göre, yani doğal yaşama göre yaşamayı azmetmek, gayret göstermek gerekir. Ve bunu sık sık yapmak gerekir. Hatta gün içinde 70 defa yapılsa da yeridir. Çünkü her zaman için daha güzel, daha iyi bir yaşam söz konusudur. Allah Teala'nın kemalatının sonu yok. Dolayısıyla onun düzenini ne daha güzel tabi olmanın da sonu yok. Gelin Rabbinizin mağfiretini isteyin çünkü o çok bağışlayıcıdır dedim diyor ayet. Nuh suresi 10. ayet. Mealen bu şekilde. Ümitsiz olmamak gerekir. Allah Teala kulların pişmanlığından çok hoşlanır ve Rab sıfatına tabi olup ona göre yaşamamızdan çok hoşlanır. Doğal yaşam Allah'tan razı olmaktır aynı zamanda. Onun güzelliklerini en güzel şekilde her şeyi yarattığını görüp ona göre yaşam tarzımızı şekillendirmektir doğal yaşam. Ve Allah'ın bu konuda bizim ümitsizliğe kapılmadan tekrar tekrar kendimizi daha güzel Allah'ın kurduğu düzene tabi olmaya yönlendirmemizi, bunun için gayret sarf etmemizi teşvik ediyor ve bundan çok hoşlanıyor ve kendisinin bu noktada çok bağışlayıcı olduğunu da bize haber veriyor. Nuh suresi 11. ayet mealen bol hayır.
Süt deniyor da süt ile üzerinize semayı, yani göğü salsın bıraksın. Biz üzerinde yaşadığımız arz da dahil, sanki arz semadan değilmiş gibi, gökten değilmiş gibi bir algıya sahip oluyoruz. Sema dediğimiz zaman arzın da, yani üzerinde yaşadığımız yer kürenin de semanın bir unsuru olduğunu unutmadan, onu o şekilde olduğunu düşünerek bunları algılamamız gerekir. Sema üzerinize semada ki biz birinci semada yaşıyoruz ve dünya hayatı boyunca da birinci semada yaşayacağız. Bundan dolayı da sanıyorum semalar denmemiş, sema denmiş. Yani birinci semada insanların istifade edebileceği çok sayıda çok farklı nimetler vardır. İnsanların ihtiyacını görecek, insanlara faydalı olabilecek çok fazla nimetler vardır. Bu arzımız da semadan olduğu için arzımızda da istifade edebileceğimiz çok fazla nimetin olduğunu ve bu arzdaki nimetlerin semalardan istifade edebileceğimiz nimetlere bir örnek olduğunu düşünerek en az arzımızdaki bildiğimiz, bilmediğimiz ve ileride bize sunulacak nimetler gibi ve daha fazlası arzın dışında, atmosfer ve atmosferin dışında da olduğunu düşünelim. Ve bunlara ermek için birinci ayet bunlara ermenin yolunu söyler. Bunlara ulaşmanın yolu Rabbin düzenine tabi olmak. Yani doğal işleyişe, doğal düzene tabi olmaktan geçer. Nitekim bütün gelişmeler, bilimsel çalışmalar doğayı anlama ve doğaya göre kendimizi ve çevremizi şekillendirmek üzerine bilimsel çalışmalar yapılır. Doğru olan da odur zaten. Ayrıca bizim için kolaylık ve nimet olan en fazla şeylerin direkt temas ettiğimiz mallar, yani mal sahibi, mülk sahibi olmanın bizim için çok faydalı olabileceğini, aynı zamanda en yakın insanlar bizim için büyük kolaylıklara sebep olabileceği için en yakın insanlar da bizim çocuklarımızdır, oğullarımızdır. Bu sebeple olsa gerek mallar ve oğullar vererek sizin imdadınıza koşsun. İmdat ne demek? Sıkıntılarınızı giderecek yardımcılar. Yardım demektir.
Sizin için cennetler yapsın. Cennet bahçe anlamındadır. Dolayısıyla bahçe ve bahçe sahibi olmanın da güzelliğini bize ifade etmiş oluyor. Bir de bahçeden veya bahçenin yakınından, yanından, bitişiğinden ırmak akarsa oradaki yaşam insan için yeryüzünde çok ideal bir yaşam olduğu da bu şekilde vurgulanmış oluyor. Bunlara ermenin ve arz üzerinde dünya yaşantısı olarak çok güzel yaşamanın, iyi bir yaşam sürmenin, Rabbimize tabi olmak, Rabbimizin düzenine ve düzeni sevk ve idare edişine tabi olmaktan geçtiğini ifade ediliyor ayetlerde. Birçok kelime zaman içinde kullanımı terk ediliyor, farklı anlamlar yükleniyor. Bu hataya düşmemek için biz doğa kanunları, doğal yaşam deyince Rabbimizi, Rabbimizin düzenini ve Rabbimizin düzeni işletişini kastediyoruz. Bunu da böyle bilerek bu ayetleri bu şekilde anlayalım. Bu ayetlerle ilgili Elmalı'nın tefsirinde bir açıklama, bir tefsir, bir çalışma yok. O sebeple biz direkt derli toplu bir şekilde anlayışımızı bu ayetlerle ilgili yazılı metin üzerinden okuyarak devam edelim. İnsanlar hatalarından vazgeçip yaptıklarına pişmanlıkla ve bir daha yapmama kararlılığıyla Rabbimizden bağışlanma isterseler o çok bağışlayıcıdır. Kullarının istemesinden çok hoşlanır. Hatadan, bozgunculuktan vazgeçip Rabbin düzenine tabi olmayı yaşam gayesi edinen, onun rahmetiyle güzel bir yaşama kavuşur. Bebek annesinin sütünü emmez ise ömrü boyunca sıkıntılarla karşılaşır. Ama Rabbin düzenine uyup, severek razı olup annesinin sütünü 2 yaşına kadar emerse ömür boyu sağlığı çok daha güzel olur. 2 yaşına kadar anne sütü emmenin insan sağlığına ne kadar faydası varsa Rabbin düzenine tabi olmanın da insana ve insanlığa o kadar faydası vardır.
Rabbin düzeni olan doğa kanunlarına göre yaşarsak, sema insanlık için ve insanlığın yaşam mekanı olan arz yani yer küre için faydalı olan şeyleri semadan arza salar. Yani bırakır. Atmosfer de arz da semadandır. Yani yer küremizde semadandır. Atmosfer arz ile sema arasında semanın başlangıcıdır. Atmosferin ağırlıklarını bırakıp arzın üzerine yağmur, toz çeşitleri, tohumlar bırakması da semanın nimetlerindendir. Yani faydalarındandır. Bununla birlikte atmosfer dışı semadan da arza çok sayıda şeyler iner. Süpernova patlamalarıyla büyük yıldızlar bünyelerindeki şeyleri uzaya püskürtme şeklinde bırakırlar. Bu bırakma halinde oluşan yüksek ısının etkisiyle yeni bileşikler de açığa çıkıp uzaya serpilirler. Bunlardan arza gelenler de olur. Örneğin hayatımıza çok fazla faydalar katan demir elementi bu şekilde arzımıza olması gereken kadar gelmiştir. Gelmeye de devam etmektedir. Hatta arzımıza düşen yani bırakılan meteorlar yani göktaşları arzımızın yüzeyine yani revasiyeye düşmeden atmosferde sürtünme ile yanarak başka şeylere dönüşerek atmosferimizi zenginleştirmesi de semanın nimetlerindendir. Uzaya uydu gönderip onunla iletişim ve benzeri faaliyetlerimizin kolaylaşması da sema nimetlerindendir. Bugün hayatımızda çok fazla yeri olan cep telefonunun da uydular vasıtasıyla çalıştığını dikkate alırsak, bu şekilde sema nimeti olduğunun farkına varırsak, daha semadan nice nimetlere erişebileceğimizin mümkün olduğunu düşünebiliriz. Kendimizi de semadan olan arz yani yer üzerinde insan yaşamına uygun ortam sağlanması için sema bu şekilde arza nimetlerini bırakarak, kendisi de semadan olan arz yani yer üzerinde insan yaşamına uygun ortam sağlanması için sema bu şekilde arza nimetlerini bırakarak bizim mallar, oğullar, cennet misali bahçeler, ırmaklar, tabiat güzellikleriyle ihtiyaçlarımızı gidermek için imdadımıza koşar. Semalarda olan nimetleri her şeyini düşünemeyebiliriz. Hatta bazı doğal nimetleri aklımıza bile gelmez. Mesela güneşten gelen ışık bizim için temel nimetlerden, temel ihtiyaç unsurlarımızdandır. Onu bu yazımızda dikkatimizi çekip yazmamışız bile. Onu da şu an aklımıza geliyor. Bilim geliştikçe semalardan çok fazla istifade ettiğimizi ve daha farklı istifadelerimizin olabileceğini de göreceğiz. 26. videomuzu bitirdik. Bugün 13 Ekim 2021 Çarşamba günü. Esselamu Aleyküm.